Ya işte öyle Nuri. Meğer kimse beni yanında istemiyormuş. Kocadık be.
Estağfurullah efendim.
Kocadık Nuri, kocadık. Kabul etmek lazım. Yıllarca herkes için çalışırsın, çabalarsın. Sonra bir gün kimseye yaranamadığını fark edersin. Ah be. Şu hayatta bir Allah'ın kulu aferin demedi bana. Ne anam ne babam, ne karım ne çocuklarım. Bir teşekkür ederler belki diye bekledim. Onlar hep sitem ettiler. Niye böyle oluyor Nuri?
Ah be çılgın adam. Ne bekliyordun ki başka? Hep başkaları için yaşadın. Hiç kendini düşünmedin. Senin kendine vermediğin değeri başkası sana niye versin?
Doğrusun Nuri.
Doğruyum tabii.
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur derler. O köpekler maskara edecek kadar bile kale almıyorlar beni. Yaşlanıyorum Nuri.
Hangimiz genç kalabiliyoruz ki?
Doğru.
Eskiden bağ bahçeydiniz, şimdi çorak toprağa döndünüz. Bir değeriniz kalmadı.
Ya.
Gerçi imar izni çıkarsa iyi para eder.
Ben mi?
Yok yok, şurayı diyorum. İmar izni var mıdır acaba? Yoksa da almak lazım. İmar izni çıkınca çok para eder buralar.
Aklın fikrin toprakta be Nuri. Bağ bahçe bırakmadın. Dur ben seni ne için çağırdım?
Ağlamak için başınızı dayayacak bir omuz aradınız ama. Gelin buyurun.
Saçma sapan konuşma. Koskoca adamım. Ne ağlaması, hangi omuz? Bizim Pars'a bir iş ayarlasan diyorum.
Oğlunuz olana mı?
Başka tanıdığın Pars var mı?
Keşke olsa da onu ayarlasın. Çalışmak kim, sizin oğlan kim?
İşte o yüzden bundan sonra sorumluluğunu sen alacaksın.
Aman efendim yapmayın. Çalışmak zordur. Konsol oyunu oynamak, balık tutmak, kayak yapmak gibi bir hobi değil neticede. Yapabilir mi sizce?
Yapacak, mecbur. İnsan ne yaparsa gençliğinde yapar. Yaşlanınca zor geliyor, duydukları ağrına gidiyor insanın.
Madem o kadar çok istiyorsunuz, şirkette bir iş ayarlamaya çalışayım ona.
Yok, şirket olmaz. Yurt dışında çalıştığımız firmalarla konuş. Hangisi müsaitse birine gönder, burada kalmasın.
Neden?
Çünkü burada kalırsa çalışıyorum diye annesini ağlayacak. Annesi de kıyamayacak, çalıştırmayacak. Zaten bu yaşa kadar çocuk gibi büyüttük. Biraz büyüsün oralarda. Yanımızda durdukça çocukluktan kurtulamayacak o.
Bir başına ne yapar oralarda?
Biz şu hayatta bir başımıza ne yaptıysak o da onları yapar. Gerekirse sırtında taş taşır. Burada üstüne düştükçe hayattan koparıyoruz çocuğu. Gitsin orada şu hayat nedir ne değildir öğrensin.
Bir iş bulmaya çalışayım o zaman.
Ah Nuri, ah Nuri.
Senin konaktan fotoğrafla ilgili bir şey çıkmadı bey amca. En azından şimdilik.
Konağa mı girdiniz?
Aynen.
İyi ama nasıl?
Şş, abisinin.
Kim bu?
Başımızın tatlı belası. Gördüklerini anlat bakayım bey amcaya.
Vallahi hizmet güzeldi. İyi ağırladılar sağ olsunlar. Dolapları boştu. Çekmecelerinden bir şey çıkmadı.
Sayesinde konakta neler döndüğünü öğreneceğiz. Değil mi aslan parçası?
Aynen öyle abi. Ha bir de kapı vardı.
Ne kapısı?
Kuyuya iniyor dediler. İzin vermediler içeri girmeme.
Demek kapıyı buldular ha?
Neyi buldular?
Ah, bana bak delikanlı, sakın o kapıdan içeri gireyim deme.
Giremedim ki zaten. Kilitlediler kapıyı.
Anahtarlar?
Duvara astılar.
Ha. O anahtarları bana getirebilir misin?
Getirir tabii amcası. Değil mi? Canavar o canavar. Hadi sen evine git. Evdekiler beklemesin, merak etmesin.
Merak etmezler. Hani söz verdiğin şey?
Ha, şu mesele. Al bakalım. Söz verdiğim gibi. En pahalısından ha, kıymetini bil.
Eyvallah abi. İşim görsün yeter.
Eyvallah.